Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yine güzel bir günde böyle virüs aylarında gene turşu yapıyoruz. Kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. E, pırasa sirkelisi yapıyoruz şu anda. Cam kavanozumuz, tenceremiz, kapağımız, her şeyimiz var. <laughs> Geçelim videoyu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biberlerimizle beraber, suyuyla beraber bunu tüketeceğiz. Şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar virüs savar hazırlıyoruz kendimize. Görüyorsunuz. Duayen yine her zamanki gibi turşularını hazırlıyor. Bu da kelem turşumuz arkadaşlar. Renk bassın diye kara pancar. Suyunu şöyle göstereyim size. Biraz pırasanın içine de katsak iyi olur ama tadını bozar diye hiç karıştırmaya gerek yok. Evet. Bu da kelem turşumuz arkadaşlar. Salatalığımızı kurduk. Yani bu şekilde görüyorsunuz. Evet. Doğalgazın güzelliği arkadaşlar. Buradan Ömer arkadaşımıza selam olsun. Benden şikayetçi tüp almıyor diye. Ama maalesef doğalgaz var. Ama virüs savarımız virüs savarımız böyle hazırlanıyor. Biraz daha şey yaptıktan sonra arkadaşlar, kendini saldıktan sonra kuruma işlemine geçeceğiz. İki gün içerisinde oluyor arkadaşlar. Yani iki üç gün içerisinde haşlama durumunuza göre kendini topluyor. İster sirke katın, ister taze limon içerisine suyunu da tüketebilirsiniz. Suyu da bağışıklık sistemine çok yardımcı oluyor arkadaşlar. Kabızlığa çok iyi gelen bir turşumuz bu. Kabızlık sorunu çekenler için ayranla tüketilirse, yoğurtla. Siz acı biber tavsiye etmeyin arkadaşlar. Sorunu olanlar acı biber tavsiye etmesin. Ben lezzet katması için attım. Acı bibersiz de olabiliyor, baharatsız da olabiliyor. Hafif bir zeytinyağıyla, sirkeyle, limonla tüketilebiliyor. Yani e, turşunun içine katmadan sonradan ilave yapılıp tüketilebiliyor arkadaşlar. Şöyle göz alıcı bir turşumuz.
Abone oluyorsunuz arkadaşlar. Abone oluyorsunuz. Cam kavanozumuzda böyle demini alması için birkaç gün bekleteceğiz arkadaşlar. Abone oluyorsunuz. Beni destekliyorsunuz. İzlenmelerimiz şu an bayağı çoğaldı arkadaşlar. Hemen biraz kısalım ateşimizi. Yani şu an bunu kapatacağım arkadaşlar. Bu kadar yeter. Yani fazla öldürmeden hemen kapattık. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz.
Dışarı at da soğusun.
Hı hı. Birazcık şöyle soğumasını bekleyeceğiz. Kendi halinde de soğuyabilir. Yani fazla öldürmememiz gerekiyor turşumuzu. İki günde, üç günde yemeğe hazır arkadaşlar. Kurulduktan sonra hemen tüketebiliyorsunuz. Yani bir iki gün sonra demini alıp almadığını lezzetinden anlarsınız zaten. Turşu tadı gelmesi lazım biraz. Evet. Soğumasını bekledikten sonra arkadaşlar sarımsak isteğe göre atılabilir, isteğe göre atılmayabilir. Durum farkına göre değişebilir. Ben değişiklik olsun diye attım arkadaşlar. Kanalıma destek olun. İzleme desteği verin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın diyorum arkadaşlar. Daha güzel videolarım sizler için içerik olarak gelecek. Görüşmek üzere.